Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu video serisinde akla takılan minik soruların cevaplarını veriyorum. Bu videoda cevabını öğreneceğimiz aklıma takılan soru şu. İlk çizgi roman nedir? İlk çizgi roman hangisi? Marvel veya Detective Comics değil. Sarı Çocuk veya İngilizce adıyla The Yellow Kid, Amerika'nın en eski çizgi roman karakterlerinden biridir. Ve çizgi roman tarihinde önemli bir yere sahiptir. Hani gazetelerin köşelerinde karikatürler olur ya, 19. yüzyılın sonunda Sarı Çocuk o şekilde tanıtılıyor insanlara. Yani en başta gazete çizgi romanıydı. Sarı Çocuk 1895-1898 yılları arasında ilk kez New York World gazetesinde ortaya çıktı. Sarı Çocuk karakteri Hogan's Alley adlı bir çocuk mahallesinde geçen hikayelerde yer alıyordu. Şimdi merak ettiğimiz konuya geldik. Bu çocuğun ismi neden Sarı? Neden Sarı Çocuk diyorlar? Bu çocuğun üzerindeki renklerin sarı olması tesadüf değil. Bu renk seçimi o dönemde kullanılan yeni baskı tekniklerinden kaynaklı. Eski gazetelerin basılmasında kullanılan matbaa teknolojisinde sarı renkli pigmentlerin kullanımı ve bulunması zordu. Bu yüzden yaratılan bu karakter sarı renkle basıldı ve ismini de oradan aldı. Sarı Çocuk gazetede yayınlanırken hiçbir politik amaca sahip değildi. Fakat New York sokakları ve New York mahallelerinin birçok kültürünü taşımaktaydı. 1920'li yılların başında matbaa teknolojisinin gelişmesiyle daha renkli, daha fazla çizgi romanlar üretilmeye başlandı. Ve bundan dolayı Sarı Çocuk yavaş yavaş gözlerimizden uzaklaştı. Ama bu videoyu izleyenler, siz hatırlayacaksınız. İşte okuduğumuz çizgi romanların dedesi Sarı Çocuk'tur. Artık ilk çizgi romanın ne olduğunu biliyorsunuz. Sarı Çocuk ilginizi çekti mi? Çizgi romanlardan hoşlanır mısınız? Aşağıya bunu yorumlara belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.